Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugünkü videoda ee, benim hemen hemen son zamanlarda en sevdiğim uçaklardan biri olan Gözdem diyebilirim. Herhalde kamuflajdan dolayı olabilir. En çok zevk aldığım, oynamaktan zevk aldığım uçaklardan biri olan F on altı C modelini tanıtmak istiyorum. Ee, bu F on altı C'ye gelene kadar şu F on altı A A D F ile oynamayı sevmiyordum şu uçakla. Ama F on altı C'ye geldikten sonra kesinlikle vazgeçilmez oldu. Ee, F on beş A gelmiş olmasına rağmen F on beş A ile oynamayı sevmiyorum. F on altı C'nin zevki çok bir farklı arkadaşlar. Bunu aşmadıysanız mutlaka F on altı C'yi oynamanızı tavsiye ediyorum. Bir tek sıkıntımız şu an, e, radar roketleri yedi M. Bunlarda biraz sıkıntı var. Bunlar da zamanla düzeltilir diye düşünüyorum. Bunda düzelirse bu uçakla oynamak gerçekten çok zevk veriyor. Özellikle bu kamuflajı da kullandıktan sonra çok hoş oluyor. Ee, bilmeyenler için söyleyeyim. Bu kullanıcı kamuflajı arkadaşlar sadece siz görebilirsiniz. Kendiniz görüyorsunuz. Ee, başkası göremez. Sizi normal, e, stok uçak rengiyle görür diğer oyuncular. Bunu nasıl uygulan-, e, uygulayacağınızı bilmiyorsanız kanalımda kullanıcı kamuflajı nasıl uygulanır diye bir videom var. Çok kısa, çok basit, e, kullanılması. Ona göz atıp onu uygulayabilirsiniz. Gelelim bu uçağı nasıl kullanacağız? Hava havada ne yapıyoruz arkadaşlar? Drop tank yanına iki tane yedi M, dört tane de A M dokuz M takıyoruz. yedi M'ler şu an biraz sıkıntılı. Oynayanlar bilir. yedi F'ler şu an yedi M'den daha iyi vuruyor gibi duruyor. dokuz M'ler de, e, R yetmiş üçlerden, R yetmiş üçlerden sonra en iyi vuran ısı güdümlü roket şu an öyle gözüküyor. Gelelim. Başka ne gösterebiliriz burada? Ee, hava kara ben oynamıyorum. Hava kara göstermeyeceğim. Ama hava kara isterseniz bu uçakla hava kara videoları da çekebilirim. Hava hava zevk alıyorum. Eğer isterseniz, e, hava karada kullanabiliriz. Videosunu çekebiliriz veya yayına gelin, yayında gösteririz falan şeyler yaparız. Arkadaşlar bu konunun, bu uçakla ilgili söylenecek çok fazla şey yok. Bu B R'de on iki nokta üç B R'sinde iş yapar, yapıyor mu? Evet yapıyor. Ben F on beş A'dan almadığım zevki bu uçakta alıyorum. Onu açık ve net söyleyebilirim.
Ee, başka ne diyebilirim? Bu konu, bu uçakla ilgili başka önemli bir şey yok. Uçak zevkine bakmak lazım. Açmadıysanız F on altı A A D F'yi açtıysanız arkadaşlar, içini doldurmadıysanız bunun içini doldurmayın. Şu ağaçta A A D F var. Bir A var, bir de A D F var. Bu ikisinin içini doldurmak yerine direkt on altı C'nin içini doldurursanız, e, çok iyi olur. Aralarında ne fark var derseniz, aralarındaki fark şu. Hız farkı var. Ayrıyeten en önemlisi, çok hızla ben çok fazla takıntılı değilim aslında. En önemlisi e, bu A'da yedi M kullanıyor. Bunda sıkıntı yok. Yalnız kask radarı yok bu A'da. A D F'de. E, F on altı C'de kask radarı var. Kask radarı her zaman sizi bir sıfır öndedir. Önde, e, öne taşır. Ayrıyeten, e, ısı roketleri dokuz L bunda, F on altı C'de dokuz M. Yani kesinlikle A'yı ya da A D F'yi değil, F on altı C'nin içini doldurmanızı tavsiye ediyorum. Başka söylenecek fazla bir şey yok gibi bir el oynatalım. Videomuzu sonlandıralım. Nasıl oynanacağını da orada oynarken göstereyim. Kontroller zaten. Şimdi arkadaşlar bir şey daha söyleyeyim. Uçak oynarken burada bir sürü ayar var. Bir sürü. Bir sürü ayar var. İstiyorsanız benim tuş takımlarımın olduğu e, video da var. Onu alabilirsiniz. İstiyorsanız canlı yayına gelip canlı yayına gelin. Canlı yayında e, benim tuş takımlarımın olduğu dosyayı size atayım. Direkt e, kendi şeyinize bir tıkla kendinize geçirin. Daha sonra için, içinde değişiklikler yapın. Uçak oynarken kafamız çok karışıyor. Çok basit bir şey söyleyeceğim. Şu an uçar, e, uçarken F on altı C ile uçarken iki tane tuş, hatta üç tane diyeyim. Ee, birincisi şu ikinci silahları değiştir. Yani bu neye yarıyor? yedi M ile dokuz M arasında, yani radar roketi ile ısı roket arasında geçişi sağlayacak olan tuşumuz. Bu zaten bariz, bu basit. Yani bunu kafaya takmaya gerek yok. Bu basit bir tuş. yedi M, yedi şey, yedi M ile dokuz M arasında geçiş yapacağız. Bir sürü tuş var görüyorsunuz. Bir sürü ayar var. Hiç gerek yok. Şuna odaklanmanızı istiyorum. Radar I R S T görüş mesafesi dışında içinde savaş. Bu, bu çok önemli. Buna bir tuş atıyorsunuz. Eğer ayarlarınızda yoksa. Buna bir tuş atayın. Bunu e, oynarken biraz sonra yakın uzak çatışma diye anlatacağım. İkinci elzem tuşumuzda geliyoruz. Radar I R S T ile hedefe kitlen. Bunu da ben farede orta fare tuşuna atadım. Teker atadım. Bastığım zaman bu devreye giriyor. Bastığım zaman devreden çıkıyor. İki tane elzem tuşumuz var. Bu ve bu. Diğer geri kalan bütün ayarları unutuyorsunuz. Zaten atma artık onu da söyleyecek bir şey yok. Ben ee, Şeyi açıp roket göndermeyi de anlatacak halimiz yok. Elzem olan iki tane tuş. Bu iki tuşa odaklanıyoruz. Bunu ben e, oyun içinde diyeceğim ki yakın uzak çatışma. Buna da kilitlenme tuşu. Tamam. Geri kalan her şeyi silin kafanızdan, unutun. Bu kadar basit olduğunu göreceksiniz. Yüzlerce tuş var, yüzlerce kontrol var. İki tane tuşla oyunu götüreceğiz. İzleyelim. Şimdi burada setimiz hazır. Bunu karışık yaptık. Mermimize hava hedefleri yaptık. Tam depo almayalım. otuz dakika alalım. Drop tankımız da var. Drop tankımızı da bırakırız. Yeterli gelir. Daha az da alabilirsiniz drop tank. Ama drop tankı atmak daha mantıklı. Hemen kalkar kalkmaz drop tankımızı bıraktım. Şimdi ikinci silahları değiştir neydi? Onu değiştirelim. dokuz M'den yedi M'e geçiş yaptım. Şu an yapacağım tek şeyi söylüyorum. İki tane tuş kullanacağız demiştim. Yakın uzak çatışmayı açıyorum. Açtım, açıldı. Bu tuşa bir daha basarsam kask radarına geçer. Kask radarı neydi? C tuşuna basılı tutarsak böyle sağdaki soldaki uçaklara kilitlenmemizi sağlayan, ama bu e, kilitlen tuşuna bastığımız zaman kilitlenir. Otomatik kilitlenmez. Bunu unutmayalım. Bakın bastım kilitlendi, bastım kalktı, bastım kilitlendi, bastım kalktı. Diğeri bu otomatik kilitlenir. Bak lap diye kilitledi. Bundan kilidi kaldırmak istiyorsan kilit tuşuna basıyorum. Kaldırdım, bastım, açıldı. Kask radarına geçiş yaptım. Kilitlen tuşu açıp kapamaya yarıyor. Bastım, açıldı, bastım, kapandı gibisinden. Yani kilidi kaldırdım, kilidi e, açtım olarak algılayalım. Şimdi iki tane tuşu kullandık. Yakın uzak çatışmayı açtık. Num sekize bastık. Num sekiz diyorum artık, ben de öyle atalı. Yakın uzak çatışmaya açtım. Şu an otomatik kilitlendi. yedi M'imizi gönderelim. Yere indi. Vurmayacak. Radar kilitlerinden kaçmanın, roketlerinden kalk, e, kurtulmanın en kolay yolu bu. Vurduk. Çok güzel bir artış oldu. Gördünüz. Yani kaç tane tuş kullandım? Hiç. Geliyor ve yedik gibi. dokuz M'i yedik. Keşke ısıyı da vurulmasaydık, ısıyı da kullanabilseydim, gösterebilseydim size. Bir el daha gireyim olmazsa. Onda da ısıyı göstereyim. dokuz M'in kullanılışını göstereyim.
Çok fazla bir şey yapmadık farkındaysanız. Ee, yakın uzak çatışmayı açtık. Daha sonra hedefe kilitlen tuşumuz neydi? Orta fare tuşunu atamıştım. Hatırlayın. Ona basıyorum, kilitleniyor. Basıyorum, kalkıyor. Basıyorum, kilitleniyor. Basıyorum, kalkıyor. Yani kafanızda bir boşaltın. Bir sürü tuş var, bir sürü ayar var. Hepsini unutun. İki tane tuşla oyunu götürüyorsunuz. Direkt savaş alanına gidip dokuz M'i göstermek istiyorum. yedi M radar roketi gördük. Kurtulmak radar roketlerinden çok basit arkadaşlar. Radar roketlerinden kurtulmanın kafa kafaya gelen roketlerin en kolay yolu. Hemen şöyle bir teğet yaptığınız zaman hop radar kilidi, o roket sizi vurmayacaktır. Hemen de havalanmayın. Havalanırsanız adam kilit kalktıktan sonra tekrar karşıdaki düş rakibiniz size tekrar kilitleme yapabilir. Özellikle yirmi yedi R'ler bu konuda çok başarılı. İkinci kez kilitlendiği zaman hedefi tekrar geri dönüyor. Ee, Matra Süper beş yüz otuz D'ler de aynı şekilde. Son güncellemeden sonra yedi M'ler ve yedi F'lere de bu özellik getirildi ama bunlar da çok çok başarılı çalıştığını söyleyemeyeceğim. Ee, en başarılısı yirmi yedi R'ler ve beş yüz otuz D süperler, ee, şeyin kullandığı, Mirage'ların kullandığı. Yan uçan bir uçağa denk getirdiğiniz zaman yan, önüne doğru böyle kask radarıyla kilitledikle önüne doğru attığınız zaman, e, on atışın dokuzunun vurduğunu mutlaka göreceksiniz. Açalım kask radarımızı. Deneyelim hatta. dokuz M'i açtım. Attım. Aha vurdu. dokuz M'le kafa kafaya bir tane attık. Aldığımızı aldık, gördünüz. Ee, yan dönen bir uçak yakalamak istiyorum. Yakalayabilirsem vurulmadan onu görmenizi isteyeceğim. Isı roketlerini de mümkün olduğunca kask radarını kullanarak atarsanız daha çabuk kilitlendiğini fark edeceksiniz. Attıktan sonra radar kilidini kaldırırsınız. Sıkıntı yok. Onunla işi, radar kilidiyle işimiz yok. Bu adam yerde ne yapıyormuş ya? Hadi şunu atalım yedi M'imizi. Geliyor madem keklik gibi. Bunu vuralım. Bunu alalım. Havadan uçan ölür bu oyunda. Değişmez kural. Her zaman yerden uçmayacağız ama bu kadar da bariz havadan yapmayacağız.
Kafa kafaya olmadı. Yan yakalayamıyorum. Yan yakalamak istiyorum ama göstermek için. Aha, yakaladık mı? Yok. Buradan kurtulmamız lazım. Kendimiz vurulduk galiba. Kurtulduk. Oyunda adam kalmadı bizden galiba. Takım bitmiş ya. Çekim yapalım dedik. Onu da flare'imiz bitti. Maalesef. Yapabileceğimiz başka bir şey yok. Evet. dokuz M'i gördünüz. Yandan yakalasaydık daha güzel olacaktı, gösterecektim ama yayın sonunda birkaç tane vurma videosu vardı elimde sanırım. Ondan bakabilirsiniz. Bu uçak gerçekten oynamaya değer. Oynamaktan zevk alacağınız bir uçaktır. Ee, bir de bu kamuflajı takarsanız daha da bir zevk alıyor insan. Daha da bir gaza geliyor diyebilirim. Gayet güzel ve güzel ve başarılı bir uçak. Hepinize, ee, şöyle söyleyeyim. Bu uçağı oynamanız Amerika'yı açanlardan F on beş A'dan önce, yani F on beş A'yı da açsanız F on altı C'yi mutlaka ve mutlaka oynamanızı tavsiye edeceğim. Ediyorum. Ayrıyeten, ee, takıldığınız herhangi bir sorun, kafanızda takılan bir sorun olur ise her akşam yirmi birde, e, Twitch'te canlı yayındayım. Orada A'dan Z'ye War Thunder ile ilgili aklınıza gelen her türlü soruna cevap bulabilirsiniz. Birebir her türlü yardımcı oluyorum. Yaklaşık bugüne kadar yüz elli iki yüz kişi kadar mezun verdik oradan diyeyim. Hemen hemen o kadar insana öğrettim. Ee, nasıl kullanılacağını her türlü uçakta fark etmez. Özellikle jetler konusunda daha, e, uzun sürüyor. Yani zorlanıyor insanlar. Pırpırda yani anlatacak bir şey yok. Bu jetler biraz sıkıntılı. İnsanların kafasını karıştırıyor ama bu kadar kafa karıştıracak bir şey yok. Gördünüz. Burada yapacağımız iki tane tuşa basmak ve yeterli oluyor. Birazcık da el alışkanlığı. Zaten elinize alıştıktan sonra akıp gidiyor zaten her şey. O yüzden fazla ge-, kendinizi germeyin. Vursanız da vurmasanız da oyun sonuçta bir el, bir el sonra vurursunuz. Bir el sonra üç tane alırsınız. Bir el gireceksiniz, hiç alamayacaksınız. Ama önemli olan ne? Nasıl kullandığınız kafanızda oturttuktan sonrası su gibi akıp gelecek zaten. Belli bir zaman sonra, merak etmeyin. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, ayrıyeten canlı yayınıma gelip de bana destek olursanız, kafanızdaki sorulara da, e, cevap almak istediğiniz sorular olursa onları da gelip sorarsanız, birebir orada etkileşimde bulunursanız çok çok teşekkür, e, müteşekkir kalırım. Hepinize teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
I lost my love.